Evet. Selam. Dur. Oraya, oraya ayarlayacak. Ha, siz ekmeklere bakıyorsunuz hep beraber. Ha, ekmeklere. İnşallah böyle bir kültür yerleşir Kırşehir'e. İnşallah her Mart yaparız inşallah. İnşallah çıktıktan sonra başına bir öldürdüler.
Askerlerin e, uzun savaşlarda hangi ekmeklerin tok tuttuğunu öğrendik.
Ayşe Hatun'un askerlere nasıl ekmek yaptığını öğrendik. Askerlerin hazırladığı e, ekmekleri çok heyecanlı.
Kırşehirli Çanakkale'de şehit olmuş dört yüz otuz sekiz tane askerimiz vardı. Biz bu askerler için bugün Kırşehir'de dört yüz otuz sekiz tane seferberlik ekmeği çıkarttık. Biliyoruz ki Ayan Ayşe Hatun'un yolunda tekrar bizler de yürüyoruz. Bu ekmekler seferberlik ekmeği olarak geçmekte. iki üç ay bayatlamadan Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda bu ekmeklerimizi askerler yemiştir. Cephenin gerisinde annelerimiz, ninelerimiz cephane götürdükleri gibi aynı zamanda iaşeye de götürüyorlardı. Ekmek de götürüyorlardı. Bu ekmekler yapılıyor ve Çanakkale'de cephede kahramanca mücadele eden askerlerimiz bu ekmeklerden yiyordu. Biz de farkındalık oluşturmak için bugün dört yüz otuz sekiz tane ekmeği Çanakkale'de şehit olan Kırşehirli şehit şehadet mertebesi yükselen dedemizin anısına bu ekmekleri bugün bu fırında çıkarttık ve bunları dağıtacağız. Gençlerimiz de bu ekmekleri, çocuklarımız da bu ekmekleri yiyecekler ve farkındalık oluşacak. Tarihimize, kültürümüze ve geçmişimize bu şekilde sahip çıkmış olacağız.
İlk defa seferberlik ekmeği yapıyorum. Ee, içinde tuz var, maya var, yoğurt var, sıvı yağ var, yumurtamız var. İlk defa böyle bir ekmek yapıyorum, seferberlik ekmeği. Gayet de güzel olmuş. Elimize sağlık.
Ye Oktay parçala. Parçala. Oo. Hatta soğağa bak.